Merhaba, değerli ebeveynler. Bir önceki videomu izlediyseniz en sonunda şöyle bir cümle kullandım. Dedim ki çocuklarınızın, evlatlarınızın evlerinizde tadını çıkarın. Aslında o cümlenin orijinali şöyleydi. Evdeki misafirlerinizin tadını çıkarın, canını değil. Cümlenin orijinali buydu. Değerli ebeveynler, inanın asla amacım size yüklenmek değil, asla akıl vermek hiç değil. Kesinlikle ana sınıfından lise sona kadar 24 yıllık meslek yaşamımda deneyimlediğimi, deneyimlediklerimi sizlerle paylaşmak, sizlerin yaşamına, çocuklarınızla olan ilişkilerinize katkı sunabilmek amacıyla videolarımı çekiyorum. Şöyle bir şey söyledim, hatırlıyor musunuz? Üç dikdörtgenler prizması arasına sıkıştırılmış, ritmi kaçmış yaşamlar sürüyoruz dedim. Evden çıkıyoruz, arabamıza biniyoruz, işimize gidiyoruz, evimize dönüyoruz, arabaya biniyoruz. Böyle bir kısır döngü içerisinde çok hızlı yaşamlar sürüyoruz. Tabii bu ritmi kaçmış yaşamlarımızda işte evde ekonomik süreçlerle ilgili kaygılarımız, arabada trafikle ilgili ya da bir yere yetişebilmekle ilgili kaygılarımız, iş yerinde zam alabilecek miyiz ya da bir sonraki sene sözleşme imzalayabilecek miyim ya da bir üst kademeye çıkabilecek miyim endişeleri taşıyoruz. Ya da iş arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizle sorunlar yaşıyoruz. Değerli ebeveynler, tabii bu kısır döngü içerisinde gün, günler bizden birçok duygumuzu maalesef alıp götürüyor. Alıp gittiği bu duygularla eve geliyoruz. Peki ne oluyor bize? Gün bizden neleri çalıyor? Ben açıkçası bununla ilgili hemen birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela farkında mısınız? Hayal kurmayı çoktan bıraktık. Artık hayal kurmuyoruz. Belirsizlikler o kadar fazla ki. Birbirimize çok yabancılaştık. Yanımızdan geçen tanıdıklarımızı görmüyoruz. Hatta çocuklarımız yanımıza geldiğinde onları dinlemeye dahi tahammülümüz yok. Dinlemeyi çoktan unuttuk. İş yerimizde de bu böyle. Para ayırmayı, zaman ayırmaya çocuklarımıza tercih eder hale gelmeye başladık. Dünyanın içinde bulunduğu koşullardan belki de. Ve sahip olduğumuz şeylerle yaşlanmayı da artık çoktan unuttuk. Sahip olduklarımızla yaşlanamıyoruz. En son ne zaman çok fazla gülümsediniz? En son doya doya ne zaman kahkaha attınız hatırlıyor musunuz? Peki şunun farkında mısınız? Evde, iş yerinizde, arabanızda, cep telefonlarımız hep yanımızda, sanal kimliklerimiz hep yanımızda ve sanal kimliklerimiz gerçek kimliklerimizin önüne geçmeye başladı.
Yine en önemli şeylerden bir tanesi ve bizden günün çaldığı en önemli duygulardan bir tanesi tahammül sınırları. O kadar az tahammül ediyoruz ki artık her şeye. O kadar tahammül sınırımız azaldı ki ve bu da yine son olarak sevgi kapasitemizi çok küçülttü, çok azalttı. Artık sevgimizin bile farkında değiliz. Sevgimize anlam dahi bulamıyoruz. Değerli ebeveynler. Tabii biz bu kadar duyguyu gün içerisinde kaybettiğimizde, evin kapısını açtığımızda ve eve girdiğimizde çocuğumuzla ilgilenmeyi onun olumsuz bir davranışına odaklanarak bulmaya çalışıyoruz. Çocuğumuzun olumsuz bir davranışına hemen odaklandığımızda onunla ilgilendiğimizi sanıyoruz. İnanın ki böyle değil. Ve biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu kadar duygu bizden gittikten sonra eve geldiğimizde çocuğumuza yakın ve sakin kalamıyoruz. Peki çocuk siz sakin olamadığınızda gerçek anlamda kendisiyle ilgilenildiğini düşünür mü? Asla düşünmez. Peki ilginin yeni nesildeki karşılığı ne sizce? Hiç düşündünüz mü? İlginin yeni nesildeki karşılığı kabul görme. Çocuk gerçek anlamda davranışlarıyla, o anda oradaki varlığıyla siz tarafından kabul gördüğünde kendisini çok daha iyi hisseder ve kendisiyle ilgilenildiğini, gerçek anlamda ilgilenildiğini düşünmeye başlar. Tabii ki sınırlarımız olmalı. Güvenli sınırlar çizmeliyiz tabii ki. Ama biz o güvenli sınırları çizdiğimizde, o sınırların içerisinde çocuğumuzu özgür bıraktığımızda çocuğumuz kendisini çok daha özgür ve özgün büyütür. Lütfen bunları da aklınızdan çıkarmayın. Saygılarımla.